Sizce de puf puf kabaran, içi yumuşacık ve her lokması ayrı keyif veren bir poğaça, günün en güzel sürprizi değil mi? Bu tarifin tüm detayları, püf noktaları ve besin değerleri videonun açıklama kısmında sizi bekliyor. Bugün sizlere mutfağımızın vazgeçilmezi, çay saatlerimizin baş tacı, o puf puf kabaran poğaçaların en lezzetli halini sunacağım. İlk adım, derin bir kapta maya ve şekeri, ılık su ve ılık süt ile buluşturarak bir ön hazırlık yapmak. Unutmayın, mayanın sevdiği sıcaklık, parmağınızı yakmayacak ama hissedecek kadar ılıktır. Bu, mayanın uyandığı ve hamurunuzun o muhteşem kabarıklığının başladığı sihirli andır. Bu karışımın köpürmeye başlaması, mayanızın aktifleştiğinin bir işaretidir. Ardından sıvı yağımızı ekliyor ve unumuzu azar azar ilave etmeye başlıyoruz. Tuzu unun bir kısmını ekledikten sonra ilave etmek, mayanın direkt tuzla temas edip aktivitesinin yavaşlamasını önler. Yaklaşık beş nokta beş su bardağı una ihtiyacımız olacak, ancak unun kalitesine göre bu miktar değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden her zaman kontrollü gitmek en doğrusu. Hamurun ele yapışmayan, oldukça yumuşak bir kıvamda olması gerekiyor. Hamuru kabaca toparladıktan sonra, onu tezgahınıza alıp üç ila dört dakika kadar iyice yoğurarak gluten ağının gelişmesini sağlayın. Bu sayede poğaçalarınız daha elastik ve pamuk gibi olacaktır. Yoğurduğumuz hamuru üzerini kapatarak yaklaşık bir saat kadar mayalanmaya bırakıyoruz. Mayalanan hamurun havasını nazikçe alıp on beş eşit bezeye ayırıyoruz. Bezeleri de beş dakika dinlendirmek açarken size kolaylık sağlayacaktır. Merdane ile uzunlamasına açtığımız hamurların içerisine sürmelik çikolata ekledik. Dilerseniz peynir, zeytin ezmesi gibi farklı iç harçları da deneyebilirsiniz. Şekil verdiğimiz poğaçaları yağlı kağıt serilmiş fırın tepsisine diziyor ve üzerini örterek en az yirmi dakika tepsi mayası için dinlendiriyoruz. Bu, poğaçalarınızın fırında daha da hacimli ve yumuşak olmasını sağlar. Üzerine sürmek için bir yumurta sarısına bir tatlı kaşığı süt ekleyip çırptıktan sonra poğaçalarımıza sürüyoruz. Son dokunuş olarak mavi haşhaş tohumu serpip, önceden yüz seksen dereceye ısıtılmış, alt üst ayar fansız fırında altı ve üstü güzelce kızarana kadar pişiriyoruz. Klinik beslenme danışmanı olarak, bu lezzetli poğaçaların özellikle belirli gruplar için dikkatli tüketilmesi gerektiğini belirtmek isterim. İçerdiği yüksek karbonhidrat ve şeker, hem hamurda hem de çikolatalı iç harcında, diyabet hastaları ve insülin direnci olan bireyler için kan şekeri yönetimini zorlaştırabilir. Ayrıca, hamurda kullanılan beyaz un ve sıvı yağ, genel kalori alımını artırdığı için kilo kontrolü yapan kişilerin porsiyon miktarına özen göstermeleri önemlidir. Süt içerdiği için laktoz intoleransı olanlar veya un içerdiği için çölyak hastaları ve gluten hassasiyeti olanların bu tarifi tüketmemesi veya alternatif malzemelerle kendi versiyonlarını denemeleri önemlidir.
Mavi haşhaş tohumlarına karşı çok nadir de olsa, alerjisi olanlar veya küçük çocuklara sunarken boğulma riski olmaması adına dikkatli olunmalıdır. Herhangi bir özel diyet uyguluyorsanız veya sağlık durumunuz varsa, bu tür tarifleri tüketmeden önce doktorunuza veya diyetisyeninize danışmanızı öneririm. Bu lezzeti denerseniz yorumlarınızı bizimle paylaşmayı ve daha fazlası için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutfağınızdan lezzet, sofranızdan bereket eksik olmasın. Bir sonraki tarifimizde görüşmek üzere.